Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma ve ofisimin mutfağına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün günlerden salı. Dün pazartesi biraz rahatsızdım. E, işe gelemedim. E, kötü bir şey yok inşallah. Ufak bir mideden endoskopi yapılacak cumartesi gün. İnşallah daha iyi olacak her şey. Şimdi ben bugün tavuk kapama yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane bütün tavuğum vardı. Toptan alıp dolduruyoruz. Bir parçaladım bunu güzelce. Yıkadım, temizledim. Güzel duruyor. Burada bir adet soğanım var. Şöyle tencereme alacağım şimdi soğanımı. Soğanımı iri iri doğru doğradım, böyle piyazlık gibi. Hemen şimdi şurada da bir çay bardağı sıvı yağım var. Şöyle bunları güzelce kavuracağım şimdi. Karamelize olana kadar. Hemen bunların üstüne şurada üç diş sarımsağım var. Altına tavuğun güzel bir sos yapacağım arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Ben bunu balıklarda da yapıyordum normalde. Sonra tavuklarda da yapmaya başladım. Köftede de yapmaya başladım. Çok güzel oluyor. Çok lezzetli oluyor. Size de tavsiye ederim arkadaşlarım. Bu arada nasılsınız arkadaşlarım? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım hepinize iyilik versin, sağlık, sıhhat versin. Şimdi şöyle hemen tencereme sarımsaklarımı da aldım. Hemen buradan bakın şöyle göstereyim. Burada altı adet domatesim var. Kabuğunu soydum. Burada da iki adet kapya biberim var. Burada da beş altı tane köy biberi var. Acı biber kullanmadım. Hemen şimdi ben bunları doğramaya başlayayım. Şöyle domateslerimi hemen domateslerimi doğruyorum. Burada da hemen bakın soğanlarım güzel bir şekilde karamelize oluyor. Ara ara karıştıracağım bunu. Güzel bir karamelize olsun. Altında bir sos çok güzel oluyor. Ofiste çocuklar dün diyorlar ki Emine abla Allah seni başımızdan eksik etmesin. Bir gün de beni özlemişler. <laughs> Alıştılar artık iyice onlar bana. Hemen şöyle doğruyorum arkadaşlar. Şöyle tabağıma alayım hemen. Hatta ben bunları tencereme koyayım. Hepsini birden pişireyim. Şöyle bir şekilde güzelce. Güzel şu şekilde. Birazcık sotelensin. Tenceremin ağzını kapatayım. Şöyle. Şimdi kapya biberlerimi doğrayacağım. Ben kapya biber çok kullanıyorum arkadaşlar. Yeşil biberden daha çok kapya biber kullanıyorum. Hem lezzet açısından hem de tat açısından çok güzel oluyor. Şöyle doğrayayım.
Evet arkadaşlarım, e, komşuluğumun dolmasına az kaldı. yüz elli falan kaldı. Onun için böyle bir destek olursanız çok sevinirim. Biliyorsunuz çalıştığım için çok fazla, yoksa ben boş olsam şimdiye kadar doldurmuştum. Herkesine giderdim. Arkadaşlarımı ziyaret ederdim. Şimdi biraz zorlanıyorum tabii ki de. E, git, gitmeye çalışıyorum ama yetiştiğim kadarıyla yetişmediklerimi de bana yazsınlar lütfen. Yani ben sana geldim, sen gelmedin falan diye hakta kalmak, e, vebalde kalmak istemiyorum. Şimdi yeşil biberlerimi de doğradım. Hemen kapya biberlerimi koyuyorum içine. Ardından da hemen yeşil biberlerimi koyacağım. Bunları bir güzel pişireceğim arkadaşlar biraz. Sonra tuzunu falan koyacağım. Şimdi ağzını kapatıp pişirmeye bırakacağım. Evet, sosum bakın oluyor. Malzemelerim hepsi birbiriyle güzelce harmanladı. Şimdi ben bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kekik, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı toz biber, bir çay kaşığı da karabiber karışımını buraya döküyorum arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir beş on dakika pişireceğim. Çok az bir şey su koyacağım. Şöyle bir çay bardağı kadar. Evet, şöyle suyunu koydum. Ağzını kapatıp biraz pişmeye bırakacağım. Evet arkadaşlar, şimdi sosumun içine bir yemek kaşığı dolusu domates salçası koydum. Şimdi bunu da güzelce yedireceğim. Birazcık da bundan pişecek. Sonra sosumun altını kapatacağım. İşte bir taraftan da yan tarafa da çorba için un kavurmaya başladım. Evet, bakın sosum çok güzel oldu. Çok da öldürmeyeceğim çünkü fırına girecek bu sos. Ben şimdi hemen sosumu şöyle şuraya alayım. Ocağımın altını kapatıyorum. Bu arada da çorbamı da karıştırmaya devam ediyorum.
Şu şekilde tepsime aldım. Şöyle sosumu tepsime yayacağım. Yaydım tepsime. Şimdi ben tavukları, patatesleri bunu da güzelce harmanlayacağım. Evet, ben şimdi şöyle soslarımın içinde tavuklarımı güzelce gezdireceğim. Şöyle güzel güzel dizeceğim. Çok sıcak ama dayanacak ellerim mecburen.
Şey ama şey zaten oradan giriş şeydi. Yani karar tarihini yazmışlar.
Evet, hemen şimdi tavuklarımı böyle çevirip dizeceğim. Ben büyük balıkları da böyle yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. Üzerine tereyağı koyuyorum. Benim şimdi tavuğa tereyağı koymayacağım. Ama balığa kullanıyorum. Böyle benim bir de taş güvecim var. Evde yani tepsim var. Güveç tepsi. Harika oluyor. Şöyle güzelce diziyorum ben şimdi bunları. En son bir tarafına patates koyacağım. Çünkü Melekçe kızım var. Melek tavuk, et bunları yemiyor. Ben de ona patates koyacağım bir kenarına. Bir gün gelmedim, çocuklarım sefil kalmış. Gerçekten artık o kadar bağlandım ki onlara arkadaşlar. Yani hepsi kendi öz evlatlarım gibiler. Çok saygılılar. Hepsini çok seviyorum. Şöyle. Burada bir tane bütün tavuk var. Büyüktü bayağı. Parçaladım ben onu.
Şimdi şuraya da şöyle patatesleri koyacağım. İsteyene gene patates veririm. Fazla yaptım. Olmazsa tavuklarının yanına birer, birer adet de patates koyarım. Ben şimdi bunları güzelce, evet arkadaşlar, şimdi şu şekilde elimle yaptım. Elim temiz. Biliyorsunuz sürekli elim suyun içinde zaten benim. Şimdi ben bunun üzerine şurada bir çorbamı bir karıştırayım. Topak olmasın. Burada da çorbam var. Çorbamın altını kısayım. Böyle bir adet yağlı kağıdı ıslatırım. Şöyle üzerini kapatıp bu sosun içinde bunu bir yarım saat kırk dakika dinlendirip sonra fırına vereceğim arkadaşlar. Yani fırınım iki yüz derece olacak. Önceden ısıtacağım. Yani bir kırk kırk beş dakikada olur diye düşünüyorum. Çünkü buradaki fırınım benim hızlı pişiriyor. Şimdi bunu bir dinlenmeye alalım. Evet arkadaşlar, şimdi bakın benim tavuğum oldu. Şöyle başlayalım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şöyle altından bakın sosları. Şöyle patates de koyayım. Bir iki tane kenarlarına. Evet arkadaşlar, tavuğumuz oldu bakın. Çok güzel bir şekilde şöyle mis gibi. O baharatlarıyla, sebzeleriyle, biberiyle, kapyasıyla, her şeyle birlikte, soğanı, sarımsağıyla birlikte. Evet arkadaşlar, yapacak olanlara fikir olsun, yiyecek olanlara, bizimkilere afiyet olsun. Dün aç kalmışlar. Ee, sizlere de fikir olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenirseniz yorum yapıp videoma e, beğeni, beğeni yapıp yorum yapmayı, e, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın. Ben bunun yanına bugün Çok güzel bir bulgur pilavı yaptım. Şehriye, tel şehriyeli. Yanına cacık yaptım. Çorba yaptım. Bugünkü menümüz böyle. Evet, şu şekilde. Evet arkadaşlar. Değişik bir şey olurdu. Balıkları ben böyle yapıyorum ama şimdi tavuğu falan da böyle yapıyorum. Güzel oluyor. İnşallah siz de beğenir yaparsınız arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun.